kesilmesi. Kim o? Bayramınız mübarek olsun. Sağ ol senin de mübarek olsun. Kapıyı açmayacak mısınız? Of. illa ayağa kaldıracaksınız beni. Efendim, Efendim bayramınız, bayramınız mübarek, mübarek olsun. olsun. Oğlum sizin de dedim ya. Abi ama bayramını kutladık tamam çocuğum bayramımı kutladın. E gidin o zaman ne bekliyoruz? Abi çocuklara bir şey vermek adettendir ya. Biz o adeti kullanmıyoruz maalesef. Bayramınız mübarek olsun Maskeli, maskeli abi. <laughs> Oha ne yapıyorsun oğlum sen? Hacı bu parayı onlara vereceğine bana versen daha çok sevaba girersin.